Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar Bitcoin neden yükseliyor, yükselişler devam edecek mi? Genesis olayları patlamışken Bitcoin neden yükselmeye devam ediyor? Bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza beğenip abone olsanız çok mutlu oluruz. Aşağıda da arkadaşlar alt yani Kriptoz Altcoin kanalımızın linkini paylaşırız. En son biliyorsunuz AVAX'ı çektik. Ee, Jack var, Shiba var, birçok projeyi çektik arkadaşlar orada. İsteyen arkadaşlarımız o linke, mesajlardaki sabitlediğimiz linke tıklayarak o kanalımıza da gidebilir. Oraya da abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir sonra çekmek istediğimiz videoyu arkadaşlar, merak ettiğiniz bir proje varsa o AVAX'ın altına bunu da çeker misiniz diye yazarsanız o projeyi ona göre çekeceğiz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar dün Genesis'in iflas olayı netleşti. Birçok yer bunu kabul etti artık. Yani Genesis iflas edeceğini e, birçok platform bunu söyledi ve Genesis bunu reddetmedi ve artık e, bu süreç işleyecek. on birinci maddeden iflası konuşuluyor. Bu maddede işte detaylı olarak baktığınız zaman işte e, kimseye mağdur etmeden iflas, e, kimseye zarar vermeden iflas etmek gibi bir şey bu. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Biliyorsunuz Binance'ın sahibi C Z bundan üç dört gün önce bir paylaşımda bulunmuştu. İşte bir iki üç dört diye yazmıştı. Dördüncü maddede F U D, FOMO, işte e, sahte haberler falan diye yazmıştı. Ve bu dördüncü haberi de bu haber gelmeden yarım saat önce dört diye yazıp paylaştı. FOMO olabilir, F U D'lar çok olabilir diye. Fakat bu haberin gerçekliği var arkadaşlar. Neden gerçekliği var? Çünkü Gemini borsasındaki iki kardeşler var biliyorsunuz, Gemini borsasının sahibi. Ve bunlar hemen parasını kurtarmak için tekrardan dava açma sürecine gireceklerini söylediler. Parasını bir şekilde almaya çalışacaklar. Şimdi piyasa böyle kötüyken, yani aslında olumsuzluklar varken bu yükselişin iki sebebi olabilir arkadaşlar. Ya bilerek bu haberleri piyasaya sürüp piyasayı tekrardan pampa kaldıracaklar ya da yeni kullanıcı oyuna çekip bak bu haberler kötü, bunu biz fiyatladık. Fakat gördün mü piyasa bundan etkilenmedi. Piyasa bunu fiyatlamıştı zaten deyip yükseltip düşürecekler. Arkadaşlar bakın birçok kişiden şunu duyuyorsunuz. Piyasa zaten fiyatladı. Piyasa zaten bunu fiyatladı. Evet, haberi fiyatladık ama adamlar satış verirse ne olacak? Bizim sıkıntımız piyasanın bunu fiyatlaması değil. Gemini'nin bat şey pardon, e, Genesis'in batması sıkıntı değil ki arkadaşlar. Başka bir borsanın batması da sıkıntı değil ellerindekini satmazlarsa. Bir yere kadar düşürebilirler. Ellerindekini satarlarsa sıkıntı. İnsanlar bunu niye söylemiyorlar, bunu anlayamıyorum. Yani sıkıntı şu. Gemini pardon Genesis iflas etti. Şu an Gemini de iflas etse piyasa ufak bir geri çekilir ama öyle çökertmez, çökmez. Ne zaman çöker?
Genesis Grayscale üzerindeki fonları satarsa çöker arkadaşlar piyasa. Çünkü Grayscale'in üzerinde altı yüz otuz bin tane Bitcoin var. Bunu satıp satmayacağını bilmiyoruz. Eğer satarsa, e, piyasaya ciddi zarar verebilir. Şu anda dediğimiz gibi Genesis iflas etse de, Grayscale de iflas etse, Digital Currency Group de iflas etse bizim için bir sorun yok. Sorun e, Grayscale'in elindeki fonları satacaklar mı, satmayacaklar mı? Bunu da hiçbirimiz bilemeyiz. Satarlarsa istesek de istemesek de bu fiyatlar düşecek. Mecbur düşmek zorunda. Çünkü adamların elinde altı yüz otuz bin tane Bitcoin var. dört milyon dolarlık Ethereum var. Yani buna dikkat etmek zorundayız. Evet, ben normalde yirmi bir bin beş yüzün kırılımında oyuna girile, girilmesi mantıklı. Çünkü yirmi dört buçuğa kadar önü açık olur olarak düşünüyordum. Fakat şu haberler varken arkadaşlar bir T L bile kaybetmek insan üzülüyor göz göre göre olduğu zaman. Bitcoin bu arada çok güçlü durdu. Gerçekten güçlü durdu. Baktığınız zaman bu haberler geldi. yirmi bin beş yüze iğne attı. on sekiz bin beş yüze gelseydi alım bölgesiydi. Retest yapmış olacaktı. Güzel bir bölgeydi. Fakat buraya gelmediği için tekrardan, e, yirmi bin beş yüzden çok hızlı bir şekilde yükseldi. Ve bizim istemediğimiz senaryoyu yaptı. Tekrardan yirmi iki altı yüzlere kadar, bugün de yirmi iki sekiz yüzlere kadar çıktı. Fakat dediğimiz gibi arkadaşlar, eğer bir bakiyeniz varsa biz kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Kendiniz, e, kendi planınızı yapın, stratejinizi yapın, ona göre hareket edin. Ama bu piyasada para kaza-, kazanmak, kaybetmek bunlar çok basit şeyler arkadaşlar. Saniyesinde kaybedersiniz, saniyesinde kazanırsınız. Nasıl olduğu bilemezsiniz yani. Genelde de kaybedersiniz arkadaşlar. Çünkü niye sizin kazandığınıza inandırıp bir anda pump yaptırırlar. Şimdi e, Şubat, bir Şubat'ta F E D kararları gelecek. Sonra Mart'ta F E D kararları var. F E D bir taraftan baktığımız zaman F E D üyelerinin bazıları, e, resesyon başlayana kadar biz devam edeceğiz diyorlar. Yani bu karar arttırımına devam edeceğiz diyorlar alttan alttan. E, parayı tekrardan çekebilirler. Regülasyon olayları var. Bu kadar bilinmezlik varken e, yani ekstra oyuna girmiyorum ben arkadaşlar. Bu size girmeyin demek değil bakın. Girecekseniz girin arkadaşlar. Para sizin, risk sizin. Yani ben burada sadece kendi yaptığımı burada kanalda, kanalda da iletiyorum. Tabii biz burada birebir ilerlemiyoruz. Sonuç olarak bizim V I P kanalımız var. Birebir ilerlediğimiz arkadaşlar var. Projelerimiz var. O projelerden hangisini ekleyelim, hangisini eklemeyelim. Bunlar ona göre çalışmalar yapılıp gidiyor. Ama şöyle söyleyeyim. Ben yüzde elli civarında oyundayım. Bu ralliye girsek de bana yeter arkadaşlar. Sıkıntı yok. Aç gözlü olursam daha çok kazanayım, daha çok kazanayım dersem batarım ki bunu birçoğunuz şahit oldunuz bu süreçte. Birçoğunuz sıfırladınız parayı. Niye? Çünkü daha çok kazanayım diye hepsiyle girdiniz. Biz bu yüzden Örnek veriyorum, elli bin dolarla mı giriyoruz? yirmi beş bin dolara oyunda diyoruz. Kalan yirmi beş bin dolarını nakit bekliyoruz. Verdiğimiz rakam farazi bir rakam arkadaşlar. Ee, sadece anlamak için söylüyorum. Bu rakamı siz on bin olarak da düşünebilirsiniz. on bin doların beş bin oyundayız. beş binini bekletiyoruz. Çünkü eğer o kalanına hepsini girsek fiyatlar zaten şu an uç, uçup kaçmadı arkadaşlar bir yere. Bitcoin altmış dokuz bin dolardan beri düşüyor. Buradan uçmadı. E buradan da girseniz e, yüzde on, yüzde yirmi yukarıdan alacaksınız. yüzde otuz yukarıdan alın. E ne olacak? Zaten düştüğü yere bakın arkadaşlar. Birçok proje nereden düşmüş? Önemli olan bu değil ki. Resesyon gelecek. Regülasyon var. Bu regülasyonda nasıl kararlar verecekler? Regülasyon gerçekten çıkacak mı? Bunların hepsi bir sebep. Bu sebepleri e, görmemiz için bir nakit tutup kendimizi korumamız lazım. Nakit, e, bizim kanalda bir arkadaşımız, bir abimiz var diyeyim. E, nakit kraldır demişti bize ilk e, V I P kanalı kurduğumuzda. Buradan da kendi konaklarını çınlatalım. Gerçekten öyle arkadaşlar bu piyasada. Nakit kraldır. Nakitin varsa rahat hareket edersin. Korkmazsın. Düşsün dersin. Benim için fark etmez dersin. Relaxsındır. Niye kendimizi strese, paniğe sokalım? Yani kısa trade'ler yapan arkadaşlar var. Evet anlıyorum. yirmi bir bin beş yüzde alıyor. yirmi dört buçuğa kadar koruyor. yüzde otuz, yüzde kırk karları alıp devam ediyor. on bin doların on iki bin dolara yapıyor. Mutlu oluyor. Ama ben istisnasız yüzde doksan dokuz insanda şunu gördüm. on bin dolarını elli bin dolar yapan trade'de insan o elli bin doları sıfırlayıp ekstra arabasını satıp onu da sıfırladığını biliyorum arkadaşlar. Benim kanalımda var. Bütün ev, araba, bilmem ne her şeyini kaybeden insan var. Daha çok FOMO'lanıyor. Daha çok FOMO'lanıyor. Daha çok kazanacağım diye eldekiler de gidiyor. O yüzden yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli kazanacağım diye lütfen kendinizi paniğe, e, strese atmayın diyorum. Bu tamamen dediğim gibi sizin kararınız. Hemen bir de L U N C'e bakacağız arkadaşlar. L U N C'da son durum ne? E, Bitcoin'de dediğimiz gibi yükselişlerde bu yirmi dört sekiz yüz, bakın tam şu bölge önemli. Şurası neresi? Hemen söyleyeceğim arkadaşlar, bir saniye. yirmi üç iki yüz arkadaşlar. Şu an yirmi üç iki yüze kadar herhangi bir sıkıntı durmuyor. Baktığım zaman iki yüz günlük hareketli ortalamayı M A'da da M A'da da kırmış durumdayız. Şöyle bakıyorum. elli günlük yüz günlük hareketli ortalamayı da kırmak üzere. M A'dan bakacağım. Çünkü M A'da arkadaşlar elli günlük iki yüz günlüğü aşağıdan yukarı yönlü kestiği zaman Golden Cross oluşur. Şimdi Golden Cross oluşumuna daha var ama bu yükselişler böyle otuzlara otuz ikilere kadar devam ederse Golden Cross oluşur. Bu da büyük yükselişin habercisidir arkadaşlar Golden Cross. Baktığımızda yirmi bir günlük hareketli ortalama yüz gün iki yüz günlüğü alttan yukarı kesmeye çalışıyor. Bu da güzel bir senaryo. Burada baktığımızda elli günlük yüz günlüğü alttan yukarı çekmeye çalışıyor. Bu üstel hareketli ortalama. Diğeri basit hareketli ortalamaydı. E, bu da iyi bir senaryo arkadaşlar. Bu senaryoda da gayet iyi bir şekilde ilerliyor. Herhangi bir direnç yok önümüzde. Dediğimiz gibi o yirmi üç iki yüze dikkat, sonra yirmi dört beş yüze dikkat edelim. Bu bölgeler önemli arkadaşlar. Hemen bir de L U N C'e değinelim.
Evet, Lunca baktığımız zaman arkadaşlar üst bant denemesi gelmiş. Nokta olarak buraya değmiş. on sekiz yedi yüz. on sekiz yedi yüze değiyor fakat burada kalıcılık yapamıyor. Bitcoin çünkü giderken dominansı ile birlikte çıktığı için altcoin'ler Bitcoin kadar hızlı hareket edemeyebiliyor. Şimdi geri çekilmede arkadaşlar on altı altı yüz on altı yedi yüz bölgesini takip edeceksiniz. Şu anda iki yüz günlük hareketli ortalamasının üstüne çıkmış. Bu gayet iyi bir senaryo. Yani on yedi yedi yüz bölgesini kaybetmemesi gerektiğini görüyoruz. Yani on yedi yedi yüz önemli arkadaşlar. Bu bölge kaybedilmemesi lazım. Bir taraftan da şuranın kırılımını görmemiz lazım. on sekiz dokuz yüz. on sekiz dokuz yüzün üstünde kapanış görürsek önce yirmi, sonrasında piyasa izin verirse yirmi iki bölgesine kadar öne açık duruyor. Baktığımız zaman tam bakın şurada sat verecekken, size dün demiştim sat verebilir diye bakın. Sarı bant kırmızı yukarıdan aşağı yönü kesecekken tam hemen kafayı geri kaldır arkadaşlar. Sat vermeden geri ala döndü. E, M A C D tarafında yani sıkıntı yok. R S I'de bir sıkıntı yok. Hacimde de bir sıkıntı yok arkadaşlar. Üçünde de bir problem yok. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğimiz gibi altcoin kanalımızı, altcoin'lerden fikir haberdar olmak istiyorsanız kanalımızın linkini paylaşırız. Oraya da gidin arkadaşlar. Kesinlikle altcoin'leri inceleyin. En azından size bir yol göstermiş olur. Kanalımıza da abone olursanız e, bizimle birlikte, yani sizinle birlikte büyürüz. E, biz sizden en az belki bin bin beş yüz kişi bize yorum yaptı arkadaşlar. Hocam işte e, bunu incele, şunu incele. Kanal kurduk. Birçoğunuz kanala gidip üye olmamışsınız arkadaşlar. Videoları izliyorsunuz, görüyorum. Ama kanala abone olmuyorsunuz. Sizden ricamız kanala abone olun. Video bildirim zilini açın. Kanal sizin için kuruldu arkadaşlar. Kanalda reklamlar kapalı, her şey kapalı. Yani o kadar emek veriyoruz ekstra olarak. Kendimizden bir ödün veriyoruz, video çekiyoruz. Sizden ricamız da gidin kanala abone olun. Biz de arkadaşlar ee, doğru yolda ilerlediğimizi görelim. Şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.